Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çamaşır makinesi nasıl direkt çalıştırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar iki tane motor aldım sizin için. Biri kömürlü, diğeri ise soketli arkadaşlar. Şimdi bunların hepsinin, her motorun bir farklı bağlantısı var arkadaşlar. Ben bunları size tek tek göstereceğim. Beni dikkatli dinlerseniz elinizdeki her türlü motoru bağlarsınız. Bizim için önemli olan zaten dört tane kablo. O önemli olan dört kabloyu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar e, öncelikle buradan başlayalım. Soketliden. Elinizde bu soketliden varsa burada rakamlar yazıyor aşağı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya buradan başlar ya aşağıdan başlar, o şekilde. Arkadaşlar sekizli soketlerde genelde ee, şu, şu bağlantılarını anlatıyorum size. Şu kablolardan üç ile beşe elektrik vereceksiniz. iki ile dördü de birbirine bağlayacaksınız. Eğer ki burada rakamlar ona kadar çıkıyor ise sekiz ile altıyı birbirine bağlayacaksınız. beş ile yedi elektrik vereceksiniz. Bu şekilde ben size göstereyim. Yani e, tabi şimdi diğer şeyi de anlatacağım size. Eğer ki baktınız ki üç ile beş çalışmadı ya da e, iki ile dördü birbirine bağlamaz. Onları da hepsini tek tek anlatacağım. Yani zaten bunlar da iki çeşit şekilde çalışıyor. Şimdi onları tek tek size anlatıyorum. Bir arkadaşlar, benim motorum nasıl çalışıyor? Benim motorum bir ile beşi birbirine bağlıyorum. üç ile dörde elektrik veriyorum. Siz ilk önce sekizli olan arkadaşlar dediğim gibi bir ile beşe birbirine bağlasın. üç ile dördü elektrik versin. Eğer ki olmazsa ikinci bağlantısı farklıdır. Çünkü burada biz soketleri, kömürleri buradan dıştan göremediğimiz için farklı oluyor. üç ile beşe elektrik versin. iki ile dördü birbirine bağlasın. Yani arkadaşlar iki çeşit bağlama şekli var. Ama benim size tavsiyem ilk önce bir on iki voltla deneyin. Ondan sonra iki yüz yirmiye verin. O şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Peki arkadaşlar ben bunu on iki voltla nasıl çalıştıracağım? Hangi cihazlarla çalıştıracağım? Onu da gösteriyorum hemen size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu bilgisayar güç kaynağı. Bunların zaten e, bilmeyen arkadaşlar varsa benim videomu takip edebilirler. Hepsi de anlatılmış şekilde var. Arkadaşlar şimdi elektriğe verdim. Çalıştıracağım birazdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce ben size çalıştırayım sonra anlatayım. Hatta şurada da görün çalıştığında. Yönü fark etmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi birbirine bağladım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi on iki voltta da çalıştırabiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da iki yüz yirmi verdiğinizde dimmer bağlayarak tabi size tavsiyem. O şekilde de çalışabilirsiniz. Şimdi geldik. Ee, neyi nereye bağladık? Dediğim gibi arkadaşlar, e, bir ile beşi birbirine bağladık buradan. Sayacaksınız bir, iki, üç, dört, beş diye. üç ile dördü de şey, e, üç ile dördü de elektrik verdik. Peki arkadaşlar, biz bunu on iki voltla çalıştırdık. Dimmer ile nasıl çalıştırırız onu göstereceğim ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde dimmer var. Şurayı söküyoruz. Şunu da hızlı bir şekilde çıkartıyorum. Ben hatta şu çekeyim, kafanız karışmasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan küçük bir tornavidayı da mecbur açmak zorundasınız. Vidayı çevirmek zorundasınız. Bakın. Gördüğünüz gibi kafanız karışmasın diye şu şekilde de çekiyorum. Gördüğünüz iki yüz yirmi girişimiz arkadaşlar. Birini buraya bağladım. Şu şekilde göstereyim. Bu da motordan gelen herhangi bir kabloyu arkadaşlar buraya bağlıyorsunuz. Kalan bir, e, iki yüz yirmiden bir de motordan gelen kabloyu şunun ikisini birbirine bağladıktan sonra hız kontrol şeklinde ayarını yaparak dimmeri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dimmer bağlamak bu kadar basitti. Şimdi arkadaşlar geldik diğer motorumuza. Arkadaşlar kömürler de basit arkadaşlar. Şurası kafanızı karıştırmasını istiyorsanız yani burayı iptal edebilirsiniz. Kesin, burayla işiniz yok sizin. Şu iki sarı kabloyu yanlış kesmeyin. Arkadaşlar bunlar daha basit bir şekilde bağlanıyor zaten. Direkt bellidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada soketlerimiz var. Şu soketleri çıkarttığımızda bakın burada hangi renk var? Burada beyaz var. Gördüğünüz gibi. Yani kömürümüzün biri beyaz. Bu tarafa geldiğimizde de ben görüyorum arkadaşlar, siz de görüyor musunuz? Kırmızı.
Yani iki tane kömürümüz beyaz ve gri ve kır-, şey diyeyim, kırmızı diyeyim size arkadaşlar. Ya sizde genelde üstte olur veya da altta olur. İki şekilde bağlantı kabloları çıkar. Bir buraya bakın ya da buraya bakın arkadaşlar. E, genelde burada da zaten farklı motoru daha ben görmedim ama bu şekildedir. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar gördüğümüz gibi e, bobinden biri mavi, ben bu şekilde görebiliyorum, siz de görüyor musunuz? Biri mavi, diğeri de siyahtır arkadaşlar. Biz nasıl yapacağız, bu nasıl çalışıyor zaten arkadaşlar çok belli. Bir kömürden alıp bir e, bobinden vereceğiz. Diğer tarafa da iki yüz yirmi vereceğiz. O şekilde arkadaşlar. Bunu e, hiçbir zaman unutmayın. Yani elinizde böyle bir motor varsa dediğim gibi arkadaşlar kabloları takip edin. Şuradan gördüğünüz gibi çıkartacaksınız. Şu şekilde bakacaksınız. Bakın gördünüz mü beyazla. Mesela e, beyazla maviyi birbirine bağlayacaksınız. Siyahla da bu kömüre iki yüz yirmi vereceksiniz. Bu kadar basit yani. Ben de bu sistem nasıl olmuş arkadaşlar? Bunu da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç ile dördü şurada bakın zaten iyi olmuş bunu görmeniz. Bakın burada ben diğerinde gözükmüyordu ama bunda net bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Hatta şu şekilde de zoomlayayım size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde zaten anlatıyor. Ben bu, bu motoru nasıl kömürlüğe bağladım arkadaşlar? üç ile dördü birbirine bağladım. Yani gördüğünüz gibi birinci boş, iki zaten elektrik veriyoruz. üç ile dördü birbirine bağladık. Yani iki ile beş de gelen son bir şeyde elektrik veriyoruz. Yani bu kadar basit. Sen şu kablolara sizin işiniz yok. Aynı şekilde arkadaşlar bunu hatta size on iki voltta da çalıştırabilirim. Bunu size onu da göstereyim. Evet arkadaşlar bağladım uçlarımızı. Bu şekilde görün diye. Şimdi elektrik veriyorum arkadaşlar. Şuradan da görebilirsiniz zaten. Yani gördüğünüz diğer videolardan daha iyi anlattım size. Ellerinde tek motorla anlatıyordu. Ben size gördüğünüz gibi hem soketli hem e, kömürlü anlattım arkadaşlar. Yani bundan daha iyi video olamaz. Arkadaşlar lütfen emeğime karşılık lütfen e, beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa her ne olursa olsun yani bana e, alta yorum yazın çalıştıramadığınız zaman ben size anlatacağım zaten. E, burada da hepsi belli de olur da takılırsanız ben size anlatacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.